Tatil yeriniz ekran koruyucu gibi ise Fiji'desiniz demektir. Dünyadaki cennete hoş geldiniz. Şöyle düşünün: turkuaz sular, tertemiz kumsallar ve yemyeşil doğa. Ama daha bitmedi. Canlı mercan resiflerinde dalış yapın, tropikal yağmur ormanlarında yürüyüş yapın ve volkanik harikaları keşfedin. Fiji, sadece muhteşem manzaralarla ilgili değil, aynı zamanda unutulmaz deneyimlerle ilgili. Geleneksel bir Fiji törenine katılın, yerli halkla yemek paylaşın ve insanları kadar sıcak ve misafirperver bir kültüre kendinizi bırakın. Macera mı arıyorsunuz? Devasa dalgalarda sörf yapın, vahşi nehirlerde rafting yapın veya ağaç tepelerinde zipline yapın. Fiji, heyecan arayanlar ve rahatlamak isteyenler için bir oyun alanı. Peki en iyi yanı ne mi? Fiji'nin sürdürülebilirlik taahhüdü, hayalinizdeki tatilin bu cennetin korunmasını desteklediği anlamına geliyor. Öyleyse ne bekliyorsunuz? Fiji seyahatinizi bugün ayırtın ve mutluluğun sizi bulmasına izin verin. Fiji Adaları, dünyadaki cennet.